Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bu dersimizde A harfini öğreneceğiz. Şimdi A harfiyle ilgili burada bulunan resimlerin isimlerini söyleyerek A harfini önce kulağımızla hissedelim. Bundan sonra A harfini yazmaya geçeceğiz. Başlayalım bunların isimlerini söylerken özellikle A olan yerleri biraz daha böyle baskın söyleyelim. Ayna, ayna, ayı, at. Bu araba. Gördüğünüz gibi A ile başlıyor. Aslan, ayakkabı. Bu varlıkların hepsi A harfiyle başlıyor. Şimdi de A harfinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Bu gördüğümüz büyük A harfi. Önce bunun nasıl yazıldığını görelim. Sonra da alttaki satıra A harfini yazacağız. A harfi 3 hamlede yazılıyor. Bakın ilkin bu şekilde 1, 2 ve 3. 3 hamlede A harfini yazıyoruz. Şimdi burada yazalım. En üstteki çizgiden başlıyoruz ve 1, 2 çizgi geçiyoruz. Buraya kadar getireceğiz. Aşağı çizgi boş kalacak. 1, 2, üçüncüyü de yan şekilde yapacağız. Ve 3. A harfini 3 hamlede yaptık. Devamını da yapalım. 1, 2, 3. A. Her yazdığımız harfi mutlaka okuyun. Okursanız aklınızda kalır. A. 1, 2, 3. A. 1, 2, 3. A. Şimdi büyük A harfini öğrendik. Siz de bunu defterinize yazdıktan sonra küçük A harfini yazarsınız. Şimdi de küçük A harfinin nasıl yazıldığını öğrenelim. İşte bu da küçük A harfi. A harfi iki şekilde yazılır. Zaten bütün harflerin iki şekilde yazımı vardır. İşte A harfinin küçüğü bu şekilde. Hemen bunun da yazılış yönünü göstereyim. Burada gördüğümüz birden başlayacağız. Biri artık öğrendiniz. Burada bir var. Birinci hamle şurası. Bir ve ikinci hamle de buradan. 2. Bir yuvarlak çizdikten sonra bir tane dik indireceğiz ve A harfini yazmış olacağız. Hemen satırımıza geçerek A harfini yazalım. Yalnız A harfini sadece ortadaki iki çizgi arasında yazmamız gerekiyor. Sadece bu satıra. Başlıyoruz. Yukarıdan başlayarak yuvarlağımızı yapıyoruz. 1, 2. Bir daha yapıyoruz. 1, 2.
1, 2. Okuyalım bunları. A, A, A. Devam edelim. 1, 2. A. 1, 2. A. Yalnız burada şuna dikkat edin. A harfi sınırlarının dışına taşmayacak. Yani bunu şuraya kadar getirsek yanlış olur. Ya da aşağı taraftan şuraya getirirsek yine yanlış olur. İki çizgiye de değmesi gerekiyor. Bir daha yapıyoruz. 1, 2. Şu indirdiğimiz dikmeyi de bu çizgiden bu çizgiye kadar getireceğiz. Onun dışına taşırmayacağız. 1, 2. A. Şimdi A harfini öğrendiğimize göre A harfi ile bir önceki derslerde öğrendiğimiz E ve L harfi ile birlikte nasıl okuyacağız, nasıl yazacağız onu görelim. Hemen A harfimizi yapalım. A'yı öğrendik. 1, 2. Bu A. Bir de başka bir harf yapalım. L. Bunu okuyalım. A, L. Ama ben bu ikisini birlikte okumak istiyorum. Bunları o yüzden yan yana getirmeliyim. Bunu buraya, bunu da şuraya getirerek yan yana yazalım. A'yı yazdım. Sonra da L harfini yazdım. Şimdi bunu okuyalım. A, L, A, L, A, L, A, L, Al. Bunu tek seferde artık okuyabiliriz. Al. Çünkü ikisinin de rengi aynı, renkleri aynı olan harfleri birlikte okuyacağız. Al, al. Şimdi de farklı bir şey yazalım. Ama yine aynı harfleri kullanacağız. L, bir de A. Bunları birbirinden uzak yazdım ve renkleri de farklı. O zaman bunları beraber okuyamayız. L, A, L, A. Ama bunları yan yana getirmek istiyorum. Yan yana getirirsem birlikte okuyabilirim. L'yi hemen buraya yazalım. L, A'yı da onun yanına getirmek istiyorum. A, L, A, L, A, La, La. Bunu la diye okuyacağız. La diye okuduğumuz zaman sonunda A'yı okumuş oluyoruz. Bakın bir daha okuyacağım. Sonuna dikkat edin. Gizli bir A sesi var. La, A diyorum. Sonunda A var. La. Şimdi de bir tane harf daha yazarsak nasıl yazacağız onu öğrenelim. 3 harf yan yana yazabiliriz. Çünkü diğer dersimizde de bunu görmüştük zaten. L, Bir de A. Bir daha L. Bu üçünü şimdi yan yana getirerek beraber okuyacağız. Ama önce tek tek okuyalım. L, A, L. Bunları birleştirelim. L buraya gelsin. A'yı da buraya getirelim. La. Zaten burada da bunu öğrendik. La. La. Bu L da yanına gelirse şimdi okuyacağız. Ama okurken acele etmeyin. La, L, La, L, Lal, Lal. Üç harf yanına geldiği zaman da önce ikisini okuyup sonra da hemen diğerini hızlıca okuyarak üçünü beraber okuyacağız. Lal, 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 lal. Gördüğünüz gibi tek seferde okuduk. Şimdi bir isim yazalım. İsimleri her zaman büyük harfle başlayacağız. La, L yazalım. Ama la, L yazarken ilk harfi büyük yazacağız. Çünkü insan isimleri ve özel isimler büyük harfle başlar. L yazdık. Şimdi la oldu. La'nın yanına L yazacağız şimdi. L, E, L, La, L, Lale. Ve şimdi öğrendiğimiz harflerle ilgili yazılar yazacağız. Ben söyleyeceğim, sonra da onları yazacağız. Siz de dikkat edin. E, la yazacağız. E, la. La'yı da farklı renkle yazalım. Birbirinden ayırt edici olsun. La. E, la. La, L yazacağız. La, L, L, L sonunda E var. La, L. Devam ediyoruz yazmaya. Al, A, L, al. E, la. E, la yazacağız. La, A, Ela, Lale, Lale, La, Le, Lale, al, al. Nokta. Cümlemiz bittiği zaman sonuna nokta koyacağız. Devam ediyoruz. Ela, E, la, Ela, ala, a, la.
A, la, ala, lale, la, le, lale, al, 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 ela, ala, lale, al. Devam ediyoruz. Al, al, lale, la, le, le, e, lale, al, al. Nokta. Son bir satırımız kaldı. Lale, lale, la, la yazdım. L, L, lale, ala, a, la, la, a, ala, lale, la, le, le, lale, al, al. Şimdi yazacağımız metni yazdık ve şimdi de yazılı olan bir metni okumayı yapacağız. Şimdi okumaya geçelim. Şimdi de öğrendiğimiz harflerle ilgili okuma yapacağız. Unutmayın, kırmızıları beraber okuyacağız, mavileri beraber okuyacağız. Mavi ve kırmızıyı birleştirmeyeceğiz. E, la, la, le, al, e, la, al, e, la, la, le, al, al, la, le, al, la, le, la, le, al. Sevgili öğrencilerim, bugünkü E harfini bitirdik ama bir de 2 rakamını öğreneceğiz. Şimdi de 2 rakamını öğrenelim. Şimdi de topları sayarak kaç top olduğunu buraya sayı ile yazacağız. 1, 2 tane top var. 2'yi ne şekilde yazıyoruz? 2'yi 2 hamlede yazacağız. 1, 2. 1, 2. Artık hamleleri saymadan da rahatça yazabiliriz. 2 tane olan nesneyi bu şekilde rakamla gösterebiliyoruz. İki rakamını da öğrendik. Gelecek derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.